Sanayide işler iyi gibi görünüyor. Zira dün kapasite kullanım oranı verisi geldi. Yarın merkezin kararında bile aslında etkili bir veri bu. Nisan ayında %1,7'lik bir artış olduğu dikkat çekiyor. Arkadaşımız Ceren Dilekçi konuyu otomotiv sanayicileriyle konuşacak. Dönüyoruz Ceren'e. Ceren.
Teşekkürler Hande. Yanımızda Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü Hayri Erce var. Merhabalar Hayri Bey, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle. Dün kapasite kullanım oranını gördük. Nisan ayında kapasite kullanımı Ağustos 2008'den bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Üretim tarafı nasıl şu anda otomotiv sektöründe?
Evet, Nisan ayı itibariyle gelen kapasite kullanım oranları gerçekten herkesi sevindirdi. Çünkü bu kapasite kullanım oranlarına bakarak biz ikinci çeyrekle ilgili olarak daha pozitif düşünmeye başladık ve daha pozitif gelişmelerin olabilme ihtimalini arttığını görüyoruz. Geçtiğimiz Nisan ayına göre mukayeseli olarak baktığımızda 1.4 puan kapasite kullanımı oranının Türkiye genelinde arttığını görüyoruz. Detaylarına baktığımızda ise otomotiv sektöründe durumun daha sevindirici olduğunu görüyoruz. Otomotiv sektöründeki kapasite kullanım oranı ise geçtiğimiz yılın Nisan ayına göre 3,5 puan artmış durumda. Bu da gösteriyor ki otomotiv sektörü 2015 ve 2016'da olduğu gibi daha önceki yıllarda da öyleydi zaten, lokomotif sektör olma özelliğini giderek arttırıyor. Sayılarla ifade etmek gerekirse örneğin 2015 yılında %4.1 olan Türkiye büyümesinin yaklaşık yarısı 1.8 puanı otomotiv sektöründen gelmişti. 2016'da yine 2.9'luk büyümenin içerisinde otomotiv sektörünün çok büyük katkısı vardı. Umudumuz o ki bu sene Türkiye potansiyel büyüme seviyelerine çıkar ve otomotiv sektörü de katkısını yapmaya devam eder.
Peki satışlar nasıl gidiyor şu anda? Yani hem ihracat hem yurt içi satışlarda tablo nasıl?
Şimdi 2017 yılına baktığımızda biliyorsunuz 2016'nın son aylarında bir ortalama ÖTV oranlarında Kasım sonu itibariyle bir artış söz konusu oldu. Ve Kasım ayı başından itibaren de Trump'ın seçilmesiyle beraber biliyorsunuz dünya genelinde bir dolarizasyon ve kurların hızlı artımı söz konusuydu. Faizlerde bir miktar artış oldu. Dolayısıyla bunlar çarpan etkisi yaptı ve açıkçası yılın ilk çeyreğinde %9-10'luk Türkiye otomotiv pazarı arasından bir geriliğimiz söz konusu. Özellikle otomobil tarafında bu %10 civarında. Ama ihracat tarafında daha sevindirici haberler geliyor. Çünkü Avrupa'daki toparlanma ve bir miktar büyüme artış oranlarının hızlandığını ve pozitif yönlü olduğunu görüyoruz. İhracat tarafında %30'un üzerinde bir ilk çeyrekte artış söz konusu. Bu da tabii toplamda iç pazarda gerileme olmakla beraber toplam üretimimizi ihracatın olumlu etkisiyle %22-23 seviyesinde ilk çeyrekte yukarı yönlü pozitif etkilemiş durumda. Bizim ümidimiz şu ki referandum sonrası Ekonominin yine hak ettiği yeri alması, biraz siyaset ön plana çıktı. Yine ekonominin ön plana çıkması, öngörülebilirliğin artması ve bu öngörülebilirliğin artmasıyla da otomotiv sektörü de iç pazar açısından bundan olumlu etkilenmesi ve yılın geri kalan kısmını daha pozitif bir ortamda daha iyi satış performansıyla kapamamız.
30 Nisan'a kadar Otoshow sürecek. Şu anda ilgi nasıl?
Otoshow biliyorsunuz sektörümüzün, otomotiv sektörünün çok önemli buluşması. 2 senede bir düzenliyoruz ve dünya otomobil üreticilerinin takviminde olan internasyonel bir fuarımız. Çok hızlı bir giriş yaptık. İlk 4 günde 200 binin üzerinde ziyaretçi Otoshow'u ziyaret etti. Bu seneki temamızda geleceğe yakından bakın. Daha önceki yıllarda sadece otomobil firmaları yer almaktaydı fuarımızda. İlk 15 fuarı bu şekilde gerçekleştirdik. Bu sene 16.sını gerçekleştiriyoruz. Otomobil firmalarının yanı sıra teknoloji firmalarına da yer verdik. Çünkü teknoloji ve dijitalleşme gerçekten hayatımızın içerisinde çok fazla yer alıyor ve giderek de payı artıyor. Dolayısıyla otomotiv sektöründe fazlasıyla etkiliyor. Bugün ziyaretçilerimiz geldiği zaman otomotiv firmalarının yanı sıra teknoloji firmalarını da burada görebilme imkanına sahip oluyorlar. Otonom sürüşlü araçlar, elektrikli araçlar, hibrit otomobiller, bağlanabilirliği yüksek otomobiller, hepsini burada görebilme şansına 30 Nisan'a kadar sahip olacaklar. Havalar da güzelleşti. Ben bu atmosfer içerisinde bütün otomobil severleri dostlarıyla, arkadaşlarıyla beraber TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'ne davet etmek istiyorum. Hem güzel bir gün geçirirler hem de geleceğin otomobillerini, trendlerini yakından görebilme şansına sahip olacaklardır.
Çok teşekkür ediyorum. Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü Hayri Erce'yi dinledik. Yeniden söz sende Hande.
Ceren, teşekkür ediyoruz. Ceren.